Herkese selam canlar. Timsah gözünden P U B G Mobile serisine durmak yok. Devam diyoruz. Evet canlar, bugün ne yapıyoruz? Tosunumla beraber şöyle bir Granus'a bir gidelim dedik. Uzun zaman oldu canlar. Tosunumla video yapmayalı. Şöyle şuradan bir başlayalım bakalım. Hadi bak. Tamam. Güzel. A K M çok güzel. Evet canlar, bu arada Enes'in e, mikrofonunda cızıltı olduğu için ben onun sesini duyuyorum. Siz onun sesini duymayacaksınız. O yüzden böyle bir şey yapalım dedik. Hadi bakayım. Tamam, güzel. Hadi bakayım. Ne var oğlum? S K S tamam. Al sen U M P'yi. Gel şuraya. S K S'den yaparız. Geldim oğlum oraya. Uzatılmış güzel. Oo. Dikkat et oğlum, dikkat et. Tamam, dikkat et. Dikkat et. Dikkat et. Görmeye çalışıyorum, göremiyorum. Tamam, şuraya bir çıkayım tepeye. Bir çatı yapayım şuradan.
Marked a location.
Tamam oğlum, dikkat et. Tamam. Gördüm. Gördüm. Bomba yok, bomba yok. Orada değil oğlum, şurada şurada. Şuraya geçti. Aynen. Sol tarafa geçti, sol eve. Enes, sol elimin oraya geçsene oğlum sen. Adam burada yine tekrar. Enes. Oğlum sen şu evin arkasına bir bomba salsana. Bir bomba sal oğlum. Tamam. Uy. Yapar benim tosunum bu işi ya. Aynı babası. Hadi bak. Evet oğlum, hadi durmak yok. Hemen full devam. O ses duyduk. Hemen doğru sesi. Hadi bak. Evet. Nereden sıkıyordunuz siz? Hı, gördüm seni. Tamam, güzel. S K S denemesi. Dur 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 dur. Mermi bitti. Olmadı. Bu kadar ya. Arkada da bot var oğlum. Tamam, güzel. Çok güzel. Çok güzel. Bu ne ya? Ya git bot, çık, çık aradan ya. Sen çıksana aradan. Enes doğru hemen rush'a. Rush rush rush.
Aha, tamam adam adam demirden kaydı oğlum, gel. Gel gel gel.
Enemies ahead!
Gel burada adam. Bu video olmayacak zaten de neyse Enes. Bitirelim. Çıkmayalım. Hadi bakayım. Nereye geldin kardeşim sen? Neredesin? Neredesin? Hı, tamam gördüm seni. S K S'den, S K S'den. Ne oldu lan? Işınlanıyordu. Hayırdır? Nereye kardeşim? Nereye? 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 Nereye gidiyorsun? Tamam Enes kankisi var oğlum orada. Ses var. Ses geldi. Ses var. Ses var. Sen çık kardeşim aradan ya. Enes oğlum. Enes karşıda oğlum. Dikkat et. S K S üç X altı X iki headshot'tan bitti. Hadi Enes doğru, hiç durmadan doğru öbür oyuna. Evet canlar, tekrar Tosunum'la beraber Enes K'la beraber indik Granus'a. Bu sefer umarım güzel bir video çıkarırız. Hadi bak. Evet canlar, buradan ses geliyordu. Enes'le beraber doğru sese şöyle bir fight'a çıktık. Hadi bakalım. Enes dikkat et oğlum, sıkıyorlar. Neredesin kardeşim? Ay Enes, adamın kilini çaldım oğlum, sinirlendim. Dikkat et, çok dikkat et. Dikkat et. Tamam güzel. Dikkat et. Onun arkasında. Tamam. Tamam. Güzel. Tamam güzel. Dikkat et. Enes bu böyle olmayacak oğlum, bizim açılmamız lazım. Vakit kaybetmememiz lazım. Bu beklemekle olmayacak böyle. Hadi bak. Dikkat. Dikkatli bir şekilde. O barakanın orada adam olması lazım. Tamam gördüm. Gördüm. Tamam güzel. Çok güzel. Çok güzel. Dikkatli bir şekilde. Tamam güzel. Çok güzel. Aferin. Ses var. Tamam bu su yılanı bu.
Tamam, tamam Enes. Buradan sıkıyorlar oğlum.
Marked a location.
Şey, aynen oradan bir yerden sıkıyorlar oğlum. Dikkat et. on bir kişi kaldı oğlum. Güzel kill almamız lazım. Dikkatli bir şekilde. Hadi bak. Gel yanıma. Yanıma gel sen de. Tamam. Bir üst tarafta da sıkıyorlar. Dikkat et. Tamam, gördüm adamı. Dikkat et. Dikkat et. Tamam, bayıldı. Güzel, dikkat et. Aynen. Nasıl kaçırdık ya? Tamam, güzel. dokuz kişi kaldı Enes. Buradan bütün adamları almamız lazım neredeyse. O zaman video çıksın. Hadi bak. Yere yattım kanka, bir çıkarsan oradan. Yok, çıkarmıyor. Tamam, gördüm. Enes oradan sağa doğru açıldı oğlum. Arkaya doğru. Gel gel Enes, gel oğlum. O sağa açıldıysa biz de sağdan şöyle bir taktik yapacağız. Nereye gidiyorsun baygın? Öyle kaçmak yok kanka. Salır mıyız biz seni ya? Nereye gidiyorsun? Hadi bak. Enes gel oğlum şöyle. Arkamıza da bakalım. Tamam, şu taşın orada dur. Bu taşın orada dur. Tamam, güzel. Gel yaklaşalım şöyle bir. Boost'unu bir fulle. Tamam, gördüm adamı. Yanlış yaptım. Sıkmamam gerekiyordu ama gel gel gel. Gel oğlum gel. Alan da geliyor. Girmemiz lazım içeri. Yanlış bir zamanda sıktık ama yapacak bir şey yok. Neyse. Hadi bak. Nereye çıktın sen kanka? Yukarı mı çıktın? Tamam Enes, bütün adam orada. Tamam, bayıldı, çok güzel. Oo, oo, dikkat et oğlum. Tamam kaldır. Tamam kaldır, güzel.
Tamam, güzel. Güzel güzel. Enes, bütün adamları alırsak video çıkar. Tamam, adamı gördüm. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Ya çok acayip ya. Spreyler çok ters gidiyor bugün. Dikkat et. Tamam, beş kişi kaldı oğlum. Hepsini almamız lazım. Tamam, gördüm seni. Gördüm, gördüm. Çıkar, çıkar. Taşta oğlum, dikkat et. Oo, güzel. Sağlam sıkıyor oğlum, dikkat et. Sağlam sıkıyor, dikkat et. Sağlam sıkıyor. Enes, bunlardan bir tanesini bayıltmamız lazım ki oynayalım. Adamı kaldırırken taktik bu şu anda şimdilik. Çıkar kanka, çıkar. Bir çıkar. Ulan zıplayarak atıyor adama bak. Oo tamam. Dikkat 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 dikkat. Gösterme gösterme, tamam. Dikkat et, gösterme. Tamam, taşın, sol taşın üstünde adam. Sol taşın üstünde. Göster kanka, ben sana aynı şekilde ben de sana göstereyim. Göster göster. Göster, neredesin? Göster. Kafanı alırım, kafanı. Tamam, karşıdaki zıplıyor oğlum. Numara yap. Dikkat et. Sakın güvenme. Sık sık sık. Gel. Gel gel gel. Tamam, güzel. Çok güzel. Dört kişi kaldı oğlum. Dört kişi kaldı. Hepsini alırsak on numara bir video çıkacak. Hadi bakın. Dikkat et. Dikkat et. Gördüm, tamam, gördüm taşta. Tamam, bayıldı o da. O da bayıldı. Öldü, pardon, direkt öldü. Tamam, iki kişi kaldı. Dikkat et. Dikkat et. Dikkat. Evet, boost'umuzu fullleyelim. Fulle boost'u. Boost fulle fulle. Al hatta bunu sen de al. Bir tanesini. Boost önemli. Ha, adam önümüzde, gördüm gördüm. Dikkat et, dikkat et.
Tamam, çok güzel. dokuz kilo oldu. Bir kişi kaldı oğlum, gel şuraya. Alan dışı kalmayalım. Bir kişi oldu. Bir kişi kaldı. Dikkat, dikkat. Bu taşın arkasında olabilir bu. Bayılttığımız adamın taşın arkasında olabilir. Dikkat edin. Ses yok, hiçbir şey yok ama dikkat et. Dikkat, dikkat, dikkat. Tamam, dipçik de bulduk da. M dört dipçi. Sonra adam kal kaldığı zaman bulduk. Bu hiç iyi değil. Yani artık adam bitti ne de olsa. Evet canlar, dokuz kill'den birincilik gelecek mi derken tamam tamam. Dikkat et oğlum, dikkat et. Dikkat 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 dikkat. Göremiyorum. Tamam, o taşın bir yerden sıkıyor da göremiyorum. Yapma be. Ya oğlum sen kimi bayıltıyorsun? Sen kimi bayıltıyorsun? Benim tosunumu bir kere bayıltırsın, bir daha bayıltamazsın. Bir bomba sana. Bir tane daha. Hadi bakalım güle güle. Ağaçtan sekti. Bir, bir bomba daha. Oo, hadi bak. Evet canlar. El bombasına kardeşimizi götürdük. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve halen abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
We are number one.
Seviliyorsunuz, cansınız.